Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar, bu hafta tabii Powell'ın konuşması vardı. Yıl sonuna kadar 2 adet faiz artışı daha yapılabileceğine yönelik bir demeç verdi. Tabii bu durum ister istemez tabii riskli varlıkları, hisse senedi piyasasını negatif etkilemesi bekleniyordu. Lakin ABD gayri safi yurt içi hasıla verisinde tabii bu yönde pozitif yönlü, yukarı yönlü revizyona uğramış olması da piyasalarda bunun etkisini artırıcı bir etki etmesi gerekiyorken piyasalar çok da ciddiye almadı. Bitcoin tarafında ise ciddi anlamda arzda bir düşüş yaşandı ve bu da yukarı yönlü fiyat hareketini destekledi. En azından bu haber akışından, negatif haber akışından negatif etkilenmesini, olumsuz etkilemesinin önüne almış oldu diyebiliriz. Şimdi bu hafta dediğim gibi ABD'de açıklanan, ABD'de gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklandı. Yukarı yönlü revize edilmişti. Avrupa Birliği'nde ise enflasyonda geriye doğru çekilme var. Tabii pozitif veri olarak ise ABD kişisel tüketim giderleri verisi var. Burada 4.7 seviyesinden 4.6 seviyesine doğru bir düşüş göze çarpıyor. Haftanın en iyi perform eden coinleri XLM, VET ve INJ oldu. Bitcoin tarafına baktığımızda 30.600 seviyesindeyiz. Geçen hafta, önümüzdeki hafta ise tabii hem Türkiye tarafında enflasyon verileri hem de ABD tarafında işsizlik ve istihdam verileri takip ediliyor olacak. Market cap'e baktığımızda arkadaşlar yaklaşık bir hafta öncesine göre 4 milyar dolarlık bir artış var. Kurumsal yatırımcı girişine baktığımızda, giriş çıkışına baktığımızda ise yaklaşık 8-9 haftadır bir düşüş vardı, bir çıkış vardı ama bu hafta itibariyle, yani geçtiğimiz hafta itibariyle önemli bir nokta, yani yaklaşık 200 milyon dolarlık bir giriş göze çarpıyor. Bunun 187-188 milyon doları Bitcoin tarafında oluyorken 7.8 milyon doları ise Ethereum tarafında. Arz tarafına baktığımızda ise dediğim gibi 19.261 adetlik bir arzda azaltım göze çarpıyor. Ciddi anlamda arzı düşürdüler. Talep tarafına baktığımızda 63 seviyesindeyiz. Opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar 30 Haziran itibariyle 363.000 Bitcoin hacminden, yani hacim olarak 363.000 Bitcoin'lik bir hacim vardı. 30 Haziran itibariyle ise 384.000 seviyesine çıktı bu rakam. Opsiyonların genel dağılımına baktığımızda ise kolların ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Ama 26.000 seviyesine de yazılmış putlar dikkat çekiyor. Bu tarafta tabii bir düşüş haber akışının devamında eğer arzda düşüşü devam ettirmezler ise aşağı yönlü bir hareket gelme ihtimali söz konusu diyebilirim. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.